Yeni çekilen Sihirli Annem dizisinde Cem karakterine Egemen Uysal hayat verecek. Egemen Uysal iki bin sekiz yılında Bursa'da doğmuştur. on iki yaşındadır ve beşinci sınıf öğrencisidir. Çocuk Yıldız kitap okumayı çok seviyor. Instagram hesabından okuduğu kitapları paylaşan Egemen, yaşıtlarına da çok güzel örnek oluyor. Müzikle de arası iyi olan Egemen, gitar ve piyano eğitimleri alıyor. Ayrıca oyunculuk eğitimlerine de devam ediyor. Daha önce Bal Parmak Ballı Mix reklamında yer alan Çocuk Yıldız'ın ilk dizisi Sihirli Annem olacak. Geleceğin başarılı çocuk oyuncuları arasında gösterilen Egemen Uysal, Layla Şirin Ajansı'na kayıtlıdır. Instagram hesabında şimdilik altı yüz abonesi olsa da ilerleyen günlerde daha çok seveni ve takipçisi olacağı kesin. Genç Yıldız'a biz de şimdiden başarılar diliyoruz. Yolun açık olsun Egemen.